İyi ki doğdun Meltos. İyi ki doğdun Meltos.
Doğdun Meltoş, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar.
Mutlu yıl, mutlu yıllar sana. A, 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 a.
Daha güzel günlerde, nice güzel yaşlarını birlikte kutlamak dileğiyle. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Meltem, iyi ki doğdun Meltem, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Merhaba Meltemciğim. Doğum günün çok kutlu olsun. Nice mutlu şey, se- senelere görüşürüz. Seni çok seviyorum.
Meltemciğim, yeni yaşın sana güzellikler, mutluluklar getirsin. Her şey gönlünce olsun. Kalbin kadar güzel, mutlu bir yıl dilerim. Seni çok öpüyorum. Görüşmek üzere.
Günün kutlu olsun Meltem. Yeni yaşın kutlu olsun Meltem.
Meltemciğim, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Bütün güzellikler seninle olsun canımın içi.
Canım kardeşim, iyi ki doğdun. Uzaktasın ama her zaman kalbimizdesin. Nice sağlıklı yaşların olsun. Hep sevdiklerinle canım.
Meltem'im, yeni yaşın sana mutluluk, huzur, sağlık, sevdiklerinle beraber nice güzel yaşlar getirsin. Seni çok seviyorum. İyi ki doğmuşsun, iyi ki benim hayatımda varsın. Kendine çok iyi bak, çok çok öpüyorum seni. Bay bay canım.
Sevgili Meltem, doğum günün kutlu olsun. Şu anda aramızda yoksun ama uzaklarda olsan da kalbimizdesin. Sana nice güzel, mutlu yaşlar diliyorum. Hoşça kal.
Ay Meltem, ne çabuk geçmiş seneler, inanamadım. Ee, yollarımız kesişeli ama söylemeyeceğim. Korkma, kaç sene olduğunu söylemeyeceğim. Bebeğim, sana nice mutlu yıllar diliyorum. Tabii ki kuru kuru dilemiyorum bebeğim. Sana bir hediyem var. Buyurun. Buyurun canım. Dede, içine de bir paket koydum. İstediğin ne? Embolyo, aşı. Beraber gönderiyorum. Çok öpüyorum seni. Bay bay.
İyi ki doğdun Meloş.
İyi ki doğdun Meloş. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Bye bye. <laughs>
Meltem teyze, iyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz. Çok çok öptük.
Doğum gününü kutlarım. Şu an Roma'dasın. Ben de Çarşamba'dayım. <laughs>
<laughs>
Ee, evet. Kaç yaşını yani mum alacaktık ama maalesef biliyorsun ekonomik durumlar. <laughs> Ee, evet doğum gününü tekrardan kutlarız.
İyi ki doğdun. Nice mutlu senelere, sağlıkla, sevdiklerinle, Massimo'yla her zaman çok güzel yılların olsun. Her sene beraber kutlardık biliyorsun eskiden. Seni çok seviyorum, çok özledim. İyi ki varsın, nice mutlu yaşların olsun.
Uhu! İyi ki doğdun Meltoş'um. Nice sağlıklı mutlu yaşların olsun. Tüm sevdiklerinle birlikte, bizlerle birlikte. Uzaktayız ama kalplerimiz her zaman birlikte biliyorsun. Çok ama çok mutlu olmanı istiyorum hayat boyunca. Seni çok seviyorum. Çok öpüyorum. Mutlu yıllar canım benim. Bay bay.
Canım benim, iyi ki doğdun. Maalesef benim hatam, geç geldim. Ama şimdi sizinle en az en az elli yıl daha geçirmek istiyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. Hayatım benim.